Rüyada ölmüş kaynana görmek nasıl yorumlanır? Rüyada ölmüş kaynana görmek, evli kişilerin eşlerinin aile ve akrabaları ile iyi geçimlerine, arada kırgınlık ya da tartışma varsa hepsinin tatlıya bağlanacağına alamet eder. Fakir kimseler için varlıklı bir eşe sahip olmak veya eşlerinin ailesinden kalan miras sayesinde mali açıdan eskiye göre daha rahat ve konforlu yaşamak anlamına gelir. Rüya sahibinin daima yanında olacak dostlar edineceğine, bu kimselerle ömür boyu iletişim halinde olmaya da yorumlanan rüya, kişinin kendisinden yaşça büyük kimselerle samimiyet kuracağına, bu kişilerden alacağı dersler ve önerilerle bazı hatalarını düzeltme şansı bulacağına delalet eder. Rüyada kaynana görmek, kurtuluş ve şifa olarak kabul edilir. Rüyayı gören kişinin mutlu ve huzurlu olacağına, karşısına hayırlı kişilerin çıkacağına, gelirinin artacağına, maddi yükümlülüklerin azalacağına ve yarınların kendisine hayır getireceğine alamet eder. Rüyada ölmüş kaynanayla konuşmak, konuşulan konu veya hatırlanan cümleler üzerinden yorumlanır. Hatırlanmıyorsa rüyanın yorumu zamanın boşa geçirildiği, hiçbir faydası olmayan konuşmalar yapıldığı yönündedir. Kişinin gaflet uykusunda olduğu, etrafında olan bitenler ve gerçek sorunlar hakkında kafa yormadığı, geleceğini düşünmeden hareket ettiği anlamındadır. Gereksiz işlerle uğraşmak ve başkalarının işlerine burnunu sokmak nedeniyle geçici, can sıkıcı durumlar yaşamak şeklinde tabir edilir. Rüyada ölmüş kaynanasının dirildiğini görmek, bir uyarı almak, yakın kişiler tarafından önemli bir konuda ikaz edilmek anlamını taşır. Rüya sahibinin farkında olmadan yapacağı hayati bir hatada, sevdiklerinin devreye girerek kendisini koruyacağına, bir sıkıntının eşiğinden dönüleceğine tabir edilir. Daha önce yapılmış iyiliklerin karşılığının görüleceği bir dönemden geçileceğini haber verir. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz.